Müthiş bir geometri sorusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Mutlaka çözümünü izlemeden önce durdurup çözmeye çalışın. Öncelikle bize verilenlere bakalım. 35 derece, dikme, x, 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 2x ve 70 derece. Şimdi 70 dereceden nasıl bir verim alabiliriz? Tam olarak B çizgisini uzatırsak, BA kadar uzatırsak ve yeni bir nokta oluşturursak, F noktası olsun burası da. A'dan F'ye de bir çizgi çizip üçgeni kapatırsak, bakın BF ile BA eşit olduğundan dolayı burası alfa olur, burası da alfa olur. 2 iç 1 dıştan dolayı alfa açısı 35 derece olur. 35 derece ve 35 derece. Devamında 35 derece var ve 35 derece var. Bakın büyük üçgene dikkat edecek olursanız tam olarak buradaki üçgene bir tane ikizkenarlığı görmüş olacaksınız. Bu kenar bu kenara eşitmiş. Devamında 90 derecenin sağ tarafı burası yani ve sol tarafının birbirine eşit olması gerektiğini öğrenelim. Hatırlayalım daha doğrusu. DE çizgisine A dersek DC çizgisi A artı 2x olur. Böylelikle DF çizgisinin de A artı 2x olması gerekiyor. X burada olduğu için FB çizgisinin uzunluğu da A artı X olur. FB çizgisi AB çizgisine eşit olduğundan dolayı çift çizgi çizelim. Eşit olduğundan dolayı burası da A artı X olur. Bakın tam olarak bu kısımda dikkatinizi çekmek istiyorum. A, B, bakın AB ve EB birbirine eşit uzunluklar oldu. X artı A ve X artı A. Böylelikle elimize ne ulaştı? Bir tane ikizkenar üçgen. 70, 70, 55 ve 55 üçgeni. Buradaki açının da 55 derece olduğunu gördüysek bu iş bitmiştir. 55 derece, 90 derece ve burada kalan da 35 derece olur.